Nuh Gürtuna abimizin yanına geldik. Şimdi arkadaşıma alacağım doğum günü hediyesini beraber belirleyeceğiz. Evet Nuh abicim, benim arkadaşımın doğum günü. Gelmeden önce seni aradım biliyorsun. Ona e, tespih alacağım ama ne alayım, nasıl bir şey alayım?
Evet kardeşim.
Şimdi onunla çok zevkini bilmiyorum.
Ona her kişiye hitap eden ateş kehribarlarından verebiliriz.
yirmi beş otuz yaşlarında.
Tamam. Her kesime hitap eden şu ateş kehribarlarından verebiliriz.
Ne Ateş Kehribarı hangisi?
Kehribarı çeşitli renkleri var. Bu kardeşimiz hangi takım tutuyor ona göre bir renk de verebiliriz yani.
Yani takımını inan bilmiyorum hangi takımın da.
O zaman önemli değil.
Düz böyle sürekli nasıl? İş adamı bir arkadaşımız.
Evet.
Sürekli
Şöyle, şöyle ateş kehribarlarından çeşitli renklerinden verebiliriz.
sürekli elimde dursun.
Tamamdır.
Kaba durmasın. İnsanları böyle e, yormasın gözünü.
Bunlardan verebiliriz.
Abeste, abeste durmasın diyor.
Bunlardan verebiliriz.
Evet.
Bunlar hem kırılmaz hem çekebilir gün için. Güncel zaten bunlar. Şu anda en popüler renkler. Şöyle lacivertimiz var.
Evet.
Şöyle çeşitli renklerimiz var.
Bakabilir miyim?
Buyurun tabii ki.
Bu nedir abi?
Ateş kehribarı. Şöyle bir şey verebiliriz.
Ateş kehribarı. Mavi görüyorsunuz.
Lacivertten sarıya akıntısı var.
Evet. Peki. Ne kadar böyle bir şey abi?
Böyle bir şey yüz elli lira. yüz elli lira. iki yüz lira.
yüz elli.
iki yüz lira, yüz elli lira.
Yani güzel bir hediyeyi yüz elli liraya alabiliriz.
Tabii ki özel ahşap.
Yukarı kadar çıkıyor tabi bu.
Tabii bunlar başlayan fiyatlar. Özel ahşap kutularımız var. Onunla beraber verebiliriz.
yüz elli liradan başlayan fiyatlar. Gel vatandaş demiyoruz. yüz elli lira benim baktığım ürünün fiyatı.
Evet.
Tabi bu üç bin lira, beş bin lira, on bin lira.
Şöyle bir ürün verebiliriz. beş bin lira.
Görebilir miyiz?
Tabii ki. Ne demek? Özel kutusuyla, özel Türkiye'nin sayılı ustalarının yaptığı ve tespihtir.
Evet arkadaşlar, şimdi alacakmış gibi yapıp almayan müşteri modeli. Bir görebilir miyim lütfen?
Buyurun beyefendi. Şöyle.
Dokunabiliyor muyuz?
Tabii ki, tabii ki. Bak yakut ve zümrüt işlemi. Tamamen el işi. Tamam.
Düşürdük.
Tamamen el işidir. Kutusu özeldir. Her şeyiyle özel bir tespih.
Evet.
Babadan oğula, dedede
Hayal, hayal ettiğim ama hala hayalimde kalan zümrüt yakut işlemeli
işlemeli mamut kemiğinden yapılan
el işi mamut kemiğinden yapılmış tespihimiz.
dededen toruna miras.
Alıyor muyuz? Peki ben bu biraz düşüneyim deyip yerine koyuyoruz.
Düşün.
Almıyoruz. Alamıyoruz.
Evet abi. Gerçekten güzel tespihler var. Biz bunu alalım.
Tamam kardeşim.
Güzel bir hediye paketi yapalım. Peki isim yazdırabiliyor muyuz kutunun üstüne?
Tabii ki yazılır.
Nasıl yapıyoruz onu abi?
Sarı pirinç plakalara yazdırırız.
Var mı örnek? Nasıl bir şey oluyor?
Örneğimiz var tabii ki. Şöyle kutunun içine koyarız. Bu tespih
Ha. O harika.
veya şöyle hazır yazılarımız da var.
Evet.
İstiyorsan şöyle kutunun üstüne yazdırabiliriz.
Evet, her üç şekil var. Dilerseniz her tarafı kırıyoruz, döküyoruz.
Devam ediyoruz. Şöyle şöyle bir de özel ışıklı kutumuz var.
Peki abi.
Bunlar
Aa, bitmiyor, bitmiyor. Özel ışıklı kutularımız da var. Reklamcı değiliz. Reklam yapmıyoruz. Benim gittiğim her yerdeki insanlar, geçmişte tanımış olduğum insanlar ve arkadaşlarım. Hepsini seviyorum. Sizleri de ayrı seviyorum tabi bu arada. Peki abicim, biz bunu e, ismini yazalım, verelim. Ondan sonra.
isim tabii ki bir, bir saat içinde çıkıyor.
Tamam, bir saat sonra gelip alalım. Bu arada ben gideyim, başka alacaklarım var.
Tamam.
Onları da alayım.
Tamam kardeşim.
Evet. Nuh Gürtuna Altıyol pasajında ihtiyacınız olursa gelip Nuh abimizle tespih ihtiyacınızı, sarraf altın ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Sizleri seviyoruz. Abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.